Sevgili izleyenler, bayrak asmalık bir haberle başlayalım dedik. Onur Saylak'ın yönettiği Haluk Bilginer'in Agah Beyoğlu performansıyla Uluslararası Emmy ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Cansu Dere, Müjde Ar, Metin Akdülger ve ben gibi isimlerin başrollerinde yer aldığı, bir yandan Meksika uyarlaması hazırlanan Şahsiyet, Almanya'ya satılan ilk Türk dizisi olma başarısı gösterdi. Proje Almanya'da Ein guter Mensch ismiyle Almanca dublajlı olarak yayınlandı. Vallahi helal olsun. Sevgili izleyenler, hayatımızın yeni gerçeği küçük puşttan gün geçmiyor ki yeni haberler gelmesin. Kendisinin sağlığı son derece yerinde. Dünya çapındaki artıştan anladığımız kadarıyla bir yere gitmeye de pek bir niyeti yok. Üstelik yeni araştırmaya göre kendileri cam yüzeylerde, telefon ekranında ve banknotlarda 28 gün bulaşıcı kalabilme yetisi geliştirmiş. Evet, bulaşmadığı yer artık sanıyoruz kalmadı. Vallahi azıcık bir nefes aldırır belki diyorduk, olmuyor. Hadi durduk yere cam yüzeyleri yalamadıktan, telefonu oraya buraya koymadıktan sonra bir şekilde bunlardan yırtıyoruz da banknotla ben 28 gün yaşayamıyorum. Sen Allahsız nereden buluyorsun da 28 gün yaşıyorsun? Kapitalist puşt. Lütfen sevgili izleyenler, neyse ki para yok şakaları yapmak için uygun bir zamanda değiliz. Dezenfektanlarınızı ve temassız kartlarınızı yanınızdan ayırmayın. Allah yardımcınız olsun. Princeton Üniversitesi'nde 2012-2014 yıllarında 106 kadın profesörün erkek meslektaşlarına oranla daha düşük ücret aldığı belirlenmiş. Bunun üzerine üniversite profesörlere cinsiyete dayalı ücret eşitsizliğinden ötürü toplam 925 bin dolar ödemeye karar vermiş. Her türlü adaletin, özellikle de cinsiyet adaletinin sağlandığı bu tarz haberleri önemsediğimiz için sizlerle paylaşıyoruz. Azıcık umudunuz artsın bu dünyaya karşı böyle bir daha heyecan duyabilin diye. Ama bir üniversitenin bu kadar tazminatı verebilecek güçte olması ayrı, verilen tazminatın miktarı ayrı moralimizi bozdu. Tazminatı biz de bir de kurla çarptık. Hayır, çarpalım ki kendi para birimimizde üzülelim diye, el alemin parasıyla üzülmeyelim diye. Kendileri 7,3 milyon lira civarı bir şey etti. Şimdi hep beraber uzaklara bakabiliriz. Alo Fetva hattı geri döndü. Alo Fetva hattı olarak da bilinen dini danışma hattına gelen telefonlarda sıkça sorulan sorulardan biri kolonya ve dezenfektandaki alkol haram mı sorusu olmuş. Valla ben sağ elimi kullandığım için genelde sol elim daha çok dezenfektana maruz kalıyor. Beş parmağın beşi de bir değil şimdi. Baş parmak emdikçe de emiyor alkolü. İnşallah bir suça muça karışmaz yani. Karışırsa da ellerim yaptı. Günah onların bileğene. Bir diğer soru da dolarla sadaka verdim. Dolar artınca sevabım artar mı olmuş? Yani Tabii. Hatta helal parayla aldığınız evin yanından metrobüs geçip değeri arttığında da sevabınız artar. Emlakçı Bey bilir. Sonra cennetten çiçek toplaya toplaya gidersiniz. Sevgili izleyenler, hatırlarsınız bir ara ülkece subliminal mesajlara karşı kafayı takmıştık. Şarkıları tersine çevirmeler, film sahnelerinde böyle duvarlarda seks yazısı aramalar falan. Çizgi filmlerin asıl amacı diye böyle attırıyorduk böyle havaya. Bilinçaltımıza işlemeye çalışıp başarısız olan ne varsa biz o dönem onlara bayağı yardımcı olduk. Paranoyaya bayılıyoruz zaten. Şimdi de yeni bir gizem çözülmüş sevgili izleyenler. 99 yılında gösterime giren Matrix filminde yukarıdan aşağı akan o kodlar var ya, sushi tarifiymiş. Bu dünya aslında yok. Bir gün uyanacağız diye senelerce filmi izle. Adamlar bizi uyutmuş diye düşünen naif editörlerimize de söylediğimiz gibi. Sevgili izleyenler, ne sandınız? Elin insanı evrenin sırrını mı verecekti size? Al sushi demiş. Sanki o kodlarda adımız yazsa anlayacağız anasını satayım. Geç. Şimdi efendim bu postu beğenmeyip, ilgili hesabı takip etmeyip, üstüne üstlük 3 arkadaşımızı dahi etiketlemeyenler olarak ısrarla karşımıza çıkan Instagram çekilişleri ana sayfamızı balkonsuz evin salonundaki çamaşır askılığı gibi işgal etmiş durumda. Değil mi? Telefon çekilişi gördük. Kıyafet çekilişi gördük. Kredi kartı borcu ödeme çekilişi bile gördük. Ağzımız açık kalmıştı. Ama yani sperm çekilişi mi? Yani ben burada detay veremeyeceğim, devam edeyim. Kanada'da yaşayan eşcinsel bir çift Instagram üzerinde bir sperm bankası işbirliğiyle takipçilerine çekilişle sperm hediye edeceğini duyurmuş. İnternetten tanışanların bile çocuklarına dillere destan aşk hikayeleri uydurduğu bu dönemde kazanan kişinin çocuğu olsanız yaşayacağınız travmaya bak ya. Beni kim dünyaya getirdi? Kargocular. Ben nereden çıktım? Çekilişten. Kardeş istiyorum. Dur halanları etiketlediydik, bekliyoruz. Valla ne diyelim, Allah like'lı postlu büyütsün. Geçen sezon bahsettiğimiz İran'da albüm kapakları konulu haberimizden sonra İran'da çok şeyler değişti demeyi çok isterdik ama bir halt olmadı sevgili izleyenler. Hatta bir temsilcimiz bile bu konuda var artık. Şarkıcı Hande Yener'in son albümü İran'da kapak resmi sansürlenerek satışa sunulmuş. Şimdi bakın böyleyken göster, böyleyken şöyle olmuş göster. Aha yok. Sansür kurulundan Hande Yener onay almazken soldaki elektrik kablosunun afişte kalmaya devam etmesi kurulun o kadar da sansürcü değiliz canım mesajı vermeye çalışması olarak yorumlanabilir. Bu arada biz de boş durmadık ve İran Sansür Kurulu'na birkaç afiş tasarısında bulunduk. İlk afişimizde albümü alan kişinin en azından şarkıcıyı görmesi adına küçük bir dokunuşumuz oldu. Bir sonraki afişte ise Hande Yener'in elbisesinin boşa gitmesini istemedik. Eğer problem kadın vücuduysa diye düşünüp şöyle de bir çalışmamız var. Tamam, sonuncuyu gösterelim. Efendim buysa ne olur ne olmaz diye hazırladığımız afiş.
Sevgili izleyenler, Rusya'da seçimlere katılacak ikinci bir aday çıkmadığından formalite icabı adı yazılan temizlik görevlisi kadın kazanıp belediye başkanı olmuş. Yani bu duruma hanımefendi sandıkların tozunu attırmış diyebiliriz. Fakat kasaba halkının bir süre en azından seçme hakkına el konulmalı diye düşünüyoruz. Ama yeni başkanın virüs gündeminde en azından hijyeni garanti edebileceği çok açık. Bir sürü bürokratik yükün altına hiç tecrübesi olmayan birini oturtarak Rus ruleti ruhunu canlı tutmaları geleneklerine ne denli bağlı matruşkalar olduğunu da gözler önüne seriyor. Ya bu politik kaoslar başka ülkede olunca tadından da yenmiyor ha. Sabaha kadar yapıştırasımız var. Ama Moskova soğuktur şimdi. Gerçi onu da Sergey Mihailovich Zaitsev İlyiç düşünsün. Sevgili izleyenler, gazetede aşk hormonu ve Covid hakkında bir haber çıkmış. Haberin veriliş metni şöyle. Aşk hormonu olarak bilinen oksitosinin yeni tip koronavirüs Covid-19 tedavisinde araştırılmaya değer olduğu bildirildi. Araştırmaya değer. Evet, haberi Sezen Aksu yazmış zannediyoruz. Ama bu aşırı sevindirici haber şöyle, yani aşıksanız Covid'e yakalanma ihtimaliniz daha düşük. Ama bilin bakalım ne yok. Sevgili izleyenler, diş hekimliği eğitimi için kullanılan robot hanımefendi arızalanmış. Böyle sallanmalar, ısıracak gibi yapmalar falan. Uyuşturucudan ciğerlerini kusan hanımefendiye döndüğünü düşünüyoruz. Haberi gördüğümüzde Allah affetsin, Cinci Hoca'ya düşmez umarız diye de içimizden geçirdik. Ama robotun arızalanmasına da bir nebze sevindik. Olmaz dediğimiz her şeyin olduğu dünyada robot istilasından korkmayalım bir de diye düşünüyoruz. Aha bak bozuluyor. Oh. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.